Bu yazdığınız hikayeleri seslendirerek yeni bir seri yapacağım. Takipte kalın. Ehe. Fakat seslendirirken arkasından Porçay çıktı ve dedi ki, keşke azınlık olmasaydım. <laughs> Bunu dediği anda Suriler sen ne şekil yapıyor, cüzdan boşalt. Girişten de biraz anlaşılabileceği üzere topluluk kısmına attığım gönderi altına yazdığınız yorumlardan hikaye oluşturmuşsunuz. Kendi kafanıza göre. Nasıl olduğu hiçbir fikrim yok. Ne ben talimat verdim ne de başka biri. Şimdi o yanıtları okuyarak size sunacağım. Bir hikaye anlatıcısı edasıyla. Porçay gözünü açtı ve ıssız karanlık bir ormanda olduğunu fark etti. Sonra bir gay yanına geldi ve çakmağın var mı dedi. Porçay yok dedikten sonra çakmak yoksa başka şeyler vardır <laughs> dedi ve arkasına dönerek su su supra diye bağırdı. Mükemmel. Bence bu hikaye burada bitmeliydi. Saniye uyandı ve Cumhurbaşkanı'nı gördü. <laughs> Sonra geri uyudu. <laughs> Daha bu, bu hikaye bitti mesela şu an. Gayet on numara hikaye. Ben de Cumhurbaşkanı'nı görsem bir yerde, yani uyansam ve Cumhurbaşkanı görsem ben de geri uyurum herhalde. Bir gün evde otururken içeriden ay diye bir ses duydum. Babaannem dizini masaya vurmuş. Hemen masaya aldık ve sorguya çektik. Hemen masayı aldık ve sorguya çektik. Ancak sorgularken masanın dikleştiğini hissettik. Masa cevap vermediği için onu da ver babaannem kan kaybından öldü. Sonra ben de masanın oğlu olan Sehpa'yı kaçırdım. Vay, kan davasına dönüşmüş amındaki mobilyalarla. Sehpa böyle dedi. Seni Ikea polislerine şikayet edeceğim. Bunu duyunca ben hemen Ikea'ya babaanneme zarar vermekten dava açtım. O sırada koltuk tüm kanıtları gizlemişti. Bu yüzden görgü tanığı olan plastik salon çiçeğine, abi taşak geçiyorsun, adamların kurduğu hikaye, ulaşmaya çalıştım. O sırada plastik çiçek benim yüzüm dışarıya taraftı. Hiç görmedim. Vay amına. Heyecanlandım şu an. Neydi o? Wattpad, hikaye, Wattpad hikayeleri gibi. Wattpad mi? O gün sehpanın gelmediğini söyledi. Yoksa gerçek katil Garkek katil koltuk da olabilirdi. Ama koltuk kumaş izleriyle eşleşmiyordu. Bu yüzden sandalyeyi sorguya çektiler. Oğlum adamlar Sherlock Holmes'u mobilyalara uyarlamış amına koyayım. Hikayeye bak. Sandalye gerçekleri gıcırdadı. Of, gıcırdadı. Ama ki, kimse ne dediğini <laughs> anlamadı çünkü gıcırdıyor. Ve kimse gıcırca bilmiyor değil mi? Anlamadığı için onu serbest bıraktılar. Perdede bir yırtık gördüm ve evcil kedim Bonnie Bon'u sordu. Bu yüzden uzay yeri açıp paralel evren. Buradan sonra hikaye boka sarmış. Tamam ama şey, hikaye gayet iyi bence. Bu de devam, devamı da gelir.
Gılgamış destanını okurken Porçay izliyordu. Destan mı okuyorsun, Porçay mı izliyorsun lütfen? Sonra kameraya erişim izni verildi diye bir bildirim geldi. Ancak donunu giymeyi unutmuşsun. Yani yorumu ta- yorum tamamen yanlış okudum da yorumun do- doğru bir kısmı yok. Sonra kameraya erişim izni verildi diye bir bildirim gelir. Ancak donunu giymeyi unutursun. Yani bunlar mesela şey, birinci şahıstan anlatmış. Bu direkt üçüncü şahsa geçmiş. Ya da edilgen bir biçimde bitirmiş cümleleri, anladın mı? Başlıklı bir video atmıştı Porçay. Hemen kalkıp babaannemin yanına gittim. Bir de ne göreyim? Sinan Engin'le çay içiyordu babaannem. Ahmet Çakar da vardı yanlarında. Global ekonomi konuşurlarken ne? Eve köfteden bir meteor düştü ve federal konuşmadan öldü. Federal nereden çıktı? Daha sonra reenkarnasyonla geri döndü ama Sinan Engin artık bir lamaydı. Ah be, ya tutturamamış. Geri dönerken ne, ne olarak geri döneceğini. Kurban Bayramı da yaklaşmışken bir deve türü olan Sinan Engin'i kadim torbacıların Hüseyin abi, Mahmut abi, Feyzullah abi çırağı yaptı. Adı Yıllanmış Baba Sütü. Hmm. Ama Sinan Engin Kadim Erkan kim sorucusuna terfi ettirilmek istiyor. He, böyle bir rütbe var. Kadim Erkan kim sorucusu. Anladım. Bu sadece böyle tapınakların en üst katmanında. Böyle papaların, papazların da üstünde, papaların da üstünde, din adamlarının da üstünde o zigorak mıydı? O katmanlı katmanlı sınıflara bölünmüş insanların yaşadığı o piramitimsi şey. İşte o Kadim Erkan kim sorucusu o pap, din adamlarının da üstünde, rahiplerin de üstünde yaşıyordu. Oh shit, here we go again dedi ve Tolunay Ören geldi. Sonra burnu, sonra Sinan Engin, sonra ananın, sonra yeter. Burnun çok uzun olduğunu fark etti ve Sinan Engin geldi. Burun küçük, bak, bak bu adam Cankul adam. Neden? Çünkü bu iki, üç, dört yorumu birleştirmiş. Sonra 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 bu da sonra burnun çok uzun olduğu fark etti. Ve Sinan Engin geldi. Burun küçültme ameliyatı yaptı ve Lord Voldemort olmuştu yanlışlıkla. Bu yüzden Harry Potter filminde oynamaya karar verdi ve çok zengin olup kendine ait kendine at aldı. Gün batımına koşturdu. Vergi vermeye gidiyordum ama iki tane röportajcı beni durdurdu. Sonra ekonominin durumu nasıl sizce dediler. Uzaktan gergin görünüşlü adamın röportaj yerine doğru hızlıca geldiğini görürsün. Biraz daha bakarsın ve altmış yaşını geçmiş bir dayı olduğunu anlarsın. Ama bir farklılık vardır. Üzerindeki <laughs> C H P tişörtünü fark edersin. Sonra dünya glitchlenir ve artı altmış yaşlı dayılar bölünüp her uzay seferinde karşıya çıkan ve bizi kaçıran iki tane zenciye dönüşür. Ama yıl bin dokuz yüzdür ve beyazsındır, elinde bir kırbaç ve karşısında pamuk tarlası belirir.
Geceleyin yolda giderken kaldırımdaki sakıza bastım ve Charlie'nin çikolata fabrikasına spawnlandı. E benim nikah oğlum. Yani Willy Wonka, Willy Wonka, Willy Wonka. <laughs> Willy Wonka beni dövmeye başladı. Ve en yakınımdaki umumi tuvalete koştu. Düşünsene şey gidiyorsun. Charlie'nin çikolata fabrikasına ışınlanıyorsun ama ilk aradığın şey umumi tuvalet oluyor. Ve en yakınımdaki umumi tuvalete koştum. Tuvalet kapısının kilidi yoktu. Her şey için çok geçti. Kilidi yoksa niye her şey için çok geçti? Sifonu çektim ve sifon beni çekti. Ardından kafama fesleğen düştü. Bilmiyorum ses kalitesindeki ani kalite artışını fark ettiniz bilmiyorum ama O B S'ten filtre varmış, ses filtresi, onu ekledim. Bu da böyle bir bilgi. İlk videomuz madem buraya kadar olsun. Şimdi hikaye yazmada çok acemiyiz. Ben de okumada çok acemiyim. Umarım eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi bye bye.